Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir hafta yine hep birlikte sizlerle güzel bir haftaya giriş yapalım. İlginç bir hafta çünkü bakıyoruz ki ayın 16'sı Cuma günü Merkür Retrosu Aslan Burcu'na hareket etmeye başlıyor. Artık orada geri gidecek. Evet, yükselen burcu, kendi burcu ve özellikle ay burcu, yükselen burcu olan sevgili koçlar diyelim ki. Evet sevgili koçlar, enerjinizi çok seviyorsunuz. Her zaman olduğu gibi bu cümleyle başlıyorum çünkü muhteşem bir enerjiniz var ve Mars sizin İkizler Burcu'nda devam ediyor ay sonuna kadar Jüpiter'le birlikte ve sizin iletişim evinizde. Evet, bu hareket muhteşem ilerliyor ve siz de bu konuda kendinize hiçbir şekilde dur demiyorsunuz. Yani alabildiğine eğlenceli, alabildiğine sosyal hayatınızda iyisiniz. Fakat kıskanılıyorsunuz da, siz de farkındasınız sevgili koçlar. Her yaptığınız olay oluyor, her yaptığınız arkanızdan konuşuluyor ve bu konuların soru işaretleri kafanızda bin bir tane ama çok da umursadığınız yok. Ayrıca sevgili koçlarımızın biliyorsunuz Cuma'ya kadar Güneş'le birlikte Merkür Retrosu sizin çalışma ve sağlık evinizde. Evet, Merkür Retroları biliyorsunuz sevdiği, bazılarının sevmediği ama benim çok sevdiğim bir olay. Çünkü Merkür'ün tam karşıtı evinde Neptün'le Satürn de retro yapıyor. Böyle bir yüzleşme, bir çarpışma var. Böyle burun buruna geliyorlar. Ve birbirlerine dedikleri tek konu, tek olay geçmiş hayat, gelecekteki düzen, yeni bir düzen, kendilerini araştırma, iş yaptığı insanlarla nasıl bir düzen içine gireriz, uzun süredir beklediğim düşünceleri acaba hayata geçirebilecek miyim, yapmak istediğim yenilikler ve iş hayatımla ilgili yeni bir performans istiyorum ama şu anda Merkür Retrosu buna izin vermediği için planlarımı geride yapabilir miyim? İşte sevgili koçlar, özellikle iş hayatınızdaki o içsel disiplin üzerinde bayağı yürümeye başladınız, ilerliyorsunuz. Ama dediğim gibi Merkür Retrosu'na takılmış durumdasınız. Cuma günden itibaren Merkür aşk ve sosyal evinize geçiyor. Bu da çok güzel ve Mars'la Jüpiter'le güzel bir açıyla birbirini destekliyor. Yani Cuma'dan sonra özellikle hafta sonu eğlenebilirsiniz, gezebilirsiniz, arkadaş gruplarına dahil olabilirsiniz. Hep böyle gitmek isteyip de yarım kalan işleriniz ya da yarım kalan projelerin içinde olmak istediğiniz alanlar var ya, onları şöyle bir hafiften gözden geçirebilirsiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir aslan kapısı açıldı. Dünyanın çok farklı konumları, artık herkes kendiyle ilgili Bir yol izlenimi ve yol içinde. Yani ya geriye bakmadan ilerleyeceksiniz ya da geçmişten aldığınız derslerle yolunuzu daha iyi görebileceksiniz. Evet, akıllıca davranan sevgili koçlar, Cuma'dan sonra enerjiniz oldukça yüksek oluyor. Artık eski dostlar, eski arkadaşlıklar, eski fikirler, bütün bunlar sizin için mutlu edecek olaylar ama ay sonuna kadar biraz dikkatli olun diyoruz. Hızlı hareket etmeyin. Evet sevgili koçlar, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.